Oraya çıkıyorsun, cembir cembir konuşuyorsun. Harmanı boş buldun, savurup duruyorsun. Diyorsun ya bana, imza vermedin. Baksınlar kimliğine, Aykut nereye doğumlu? Erzurum'da çıkarttım ben kimliği deyin. O Erzurum'da çalıştığın Sinangil, arabası olan Sinan'la beraber sorgunda ben karşılaştığımda Sinan bana ne dedi? Cemile'nin eşi sen misin dedi bana. Evet dedim. Nasıl dedi onun tuzağına düştün dedi. Pırıl pırıl bir adamsın sen dedi. Nasıl onun tuzağına düştün dedi. En güzelini yapmışsın kardeşim ayrıldığına, bıraktığına. Bundan sana yar olmaz dedi bana. Bunları neden konuşmuyorsun madem doğrusun ya hani. Beni kötülüyorsun ya hep. Herkesin kanına giriyorsun ya. Şimdi Cemile Hanım oraya çıkıyor diyor ya, benim elimde delil var. Bu delilleri kimden almış? Ne deliliymiş? Kimin deliliymiş? Diyor ya işte görümcelerimden aldım. Kayınlarımdan aldım. Halen utanmadan aradan 25 sene geçmiş daha görümce diyor, kayın diyor. Ama suç benim kardeşlerimde, benim bacılarımda. Neden? Halen yenge diyorlar ama suç benim kardeşlerimde, benim bacılarımda. Neden? Halen yenge diyorlar, onun telefonundan irtibata geçiyorlar. Böyle bir şey, olmayan bir şeyi ortaya çıkartıyorlar ya, yazıklar olsun. Herhangi kim çıkarttıysa ona yazıklar olsun ki benim eşimi orada rencide ettiler. Demek ki bana olan sevgileri bu kadarmış ki 25 senelik yengelerine inanıyorlar, şimdiki yengelerine inanmıyorlar. Helal olsun, ben hiçbir şey demiyorum. Önce Cemile Hanım kendini bir anlatsın görümcelerine, benim kardeşlerime, benim çünkü bacılarımın kardeşlerimin bilmediği çok şey var Cemile Hanım hakkında. Bir anlatsın, ondan sonra oraya çıksın, beni anlatsın. Benim nasıl bir insan olduğumu anlatsın. Cemile benim nasıl bir insan olduğumu bilmiyor. Çünkü benden kalmadı ki. En baba 4 ay 5 ay. Bizim evliliğimiz o kadar sürdü.
Şimdi o helal olsun benim aileme dediği yerden keselim başını, oradan itibaren hazırlasınlar vereceğim. Şimdi burada Sinan Bey kendi de söylüyor. Bak Cemile Hanım'ın yanında kimlerin olduğunu Sinan Bey kendi söylüyor. Diyor ki benim yeni eşime inanmıyorlar, 25 senelik yengelerine inanıyorlar. Helal olsun diyor benim aileme diyor, ona yenge yenge dedikleri için diyor. Demek ki hala Cemile Hanım'ı yenge olarak kabul ediyorlar. Bak kadının suçu yok Sultan.
Yenge olarak kabul ediyor olabilirler. Ona bir şeyim yok. Ama cuma günü söylediği kelime yanlış. Üstüne bastıra bastıra söylüyorum yanlış. Bunu söyleyen kişiler kimin söylediğini söylesin arkadaş.
Demek ki Cemile Hanım'a öyle anlatıldı.
O kim ise buraya bağlansın. Şahit mi olmuş? Ben o zamanlar 8-9 senelik mevzuysa benim o doğurduğum çocuk nerede? Çocuk nerede?
Nerede ya çocuk? Çocuk nerede?
Ya bir iftira atılmış.
7-8 yaşında olması lazım.
Ya çocuk nerede? Hani çocuk nerede?
Cemile Hanım, buna söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah Allah. Çocuk nerede ya? Çocuk 8-9 yaşında olması lazım. Nerede çocuk?
Ayşe bir şey sormak istiyor.
Ben şimdi şöyle bir şey düşündüm, onu sormak istiyorum.
Buyurun.
Ebru Hanım, şimdi Sultan Hanım karışık. Hani Aykut, üvey oğlu, ondan sonra kocası, kardeşi falan evleniyor. Onu anladım. Hani onun karşı çıkması bir derece. Siz niye bu kadar karşısınız? Niye bu kadar bu derece karşısınız? Aklıma şu geldi, yani sakın yanlış anlamayın.
Nazar'ın evliliğinden dolayı mı, Sultan'ınkinden mi?
Dur dinle be.
Nazar'ın evliliğine çok, hani konu Nazar'ın evliliği.
Nazardan ilgili diyor.
Gerçi Nazar'ın evliliği konuşulamıyor da Nazar'ın evliliğine aklıma şöyle bir şey geldi karşı olmanız. Acaba başka varlıklı biri mi var Nazar için? Sizin gözünüzde bir aday mı var iki ablanın?
Hayır.
Hayır.
Yok olsa söylerler.
Nazar'ı ona mı düşünüyorsunuz?
Hayır. Öyle bir şey olsa söylerik.
Çok dobralar.
Hayır.
Olsa böyle bir şey olsa söylerler.
Söylerik. Hayır.
Yani başını yaktı.
Şimdi nazarlık dolayımız var.
Bizim onun için düşündüğümüz bir gelecek vardı derler.
Yok değil. Çünkü Cemile Hanım'la Sultan'ın dolayından Nazar'la Aykut'a vakit gelmiyor zaten. Cemile Hanım bir patlaklık veriyor Sultan'la Sinan için. Devre onlara dönüyor.
Aynen ilk başa verdi.
Nazar'la Aykut'a hiçbir devre gelmiyor yani. Konu gelmiyor, dönmüyor.
Kadın ilk bağlandı. Sinan Sultan dedi.
Dün de aynı şekilde Sultan Sinan, Sultan Sinan, Nazar'la Aykut hep devre dışı.
Hala Sultan Sinan devam ediyor. Bunlara odaklanamıyor.
Arka planda kalıyor.
Yani ona kızıyor biz.
Ona kızıyorlar.
Yoksa bizim konumuz yine onlar.
Kızıyorlar ama siz kendiniz de Cemile Hanım'la sürekli aynı şeyi konuşuyorsunuz.
Benim Cemile Hanım'dan istediğim kelime Cuma günü söylediği yalanı düzeltsin.
Biz de kız kardeşimizin eşinle eliyle
Benim çocuğum olmuş olsa çocuk nerede?
Bir dakika tek tek.
tutuşturalım, destek olalım.
Ebru bir dakika tek tek anlatsın Cemile Hanım'dan istediğini.
Yani benim çocuğum olmuş olsa nerede? Benim çocuğum şimdi var. Sinan'dan olan bir tane çocuğum var. Ama 3 yaşında ya. Daha küçücük. Kimliği daha burada. Kimliğini de gösterelim. Hani diyor ya, ha ben nikahta oldum. Nasıl oldum Cemile Hanım? Çocuğumu dünyaya getirdim. Hastaneden rapor aldık. Nikah şeyine gittik. Orada biz Mutlu abim şahidimiz oldu. Biz nikah olduk. Hani diyorsun ya sen çok bilmişsin. Şu şöyle bu böyle diye.
Ya hala isim kullanıyor ya. Hala isim kullanıyor ya.
Ha, ismin güzel ya ondandır. Hoşuma gitti. Sevdim seni.
Peki Sinan Bey'in konuşmasını ver tekrar Cemile Hanım izlesin.
Kaynınla
Kimin deliliymiş? Diyor ya işte görümcelerimden aldım, kayınlarımdan aldım. Halen utanmadan aradan 25 sene geçmiş daha görümce diyor, kayın diyor. Ama suç benim kardeşlerimde, benim bacılarımda. Neden? Halen yenge diyorlar ama suç benim kardeşlerimde, benim bacılarımda. Neden? Halen yenge diyorlar, onun telefonundan irtibata geçiyorlar.
Böyle bir şey olmayan bir şeyi ortaya çıkartıyorlar ya, yazıklar olsun. Herhangi kim çıkarttıysa ona yazıklar olsun ki benim eşimi orada rencide ettiler. Demek ki bana olan sevgileri bu kadarmış ki 25 senelik yengelerine inanıyorlar. Şimdiki yengelerine inanmıyorlar. Helal olsun, ben hiçbir şey demiyorum. Önce Cemile Hanım kendini
Tamam Cemile Hanım.
Efendim.
Burada Sinan Bey diyor ki 25 senelik yengelerine inanıyorlar. Benim eşime inanmıyorlar.
Önce 33 sene, onu düzelteyim de. 25 değil, 33 sene.
33 senedir.
Benim oğlum 31 yaşında.
Tamam 30-32 yaşında oğlum.
Onu bir düzeltelim yani.
Oğlum 32 yaşında, benle yaşıt. 32 senedir o zaman nerelerdeydin Cemile Hanım?
Sen araya girme ya, araya girme. Seda Hanım ya,
32 senedir.
Hayır.
susturmuyorsun şunları.
32 senedir eşiymiş ya.
Bir dakika bir şey
32
Ha.
söyleyeceğim.
senedir eşi değil. 25 senelik ayrılar
Ama dinle.
Tamam bir sus.
nasıl?
Tamam bir dakika
Tamam sus.
32 senelik oluyor.
dinleyelim bir anlatsın. Hanım
Anlatsın derdini.
Ya susmuyorlar ki konuşun yani, siz beni bağlıyorsunuz da bir hiç mi konuşabildim mi ben?
Tamam hadi yırtılma da konuş hadi. Hadi konuş.
Durmadan saldırıyor. Ben oğlum için bağlanıyorum. Bu ikisi saldırıyor. Hiç oğluma sıra gelmiyor.
Oğlun için bağlanıyorsun da niye
Geline sıra geliyor.
Sus bir, sen sus.
oğlunu destekliyorsun? Sinan'ı sürekli ortaya sürüp duruyorsun.
bir şey söyleyeceğim.
Yeter artık yani.
Böyle anlaşamayacağız.
Sabrımızın sınırı var artık yani.
Ebru, Aydoğan abicim, Ebru biraz içeride bir sakinleşsin.
Bence de yeter.
Çünkü Cemile Hanım'ın söylediği hiçbir şeyi anlayamıyorum.
Yeter artık.
Biraz dışarı sakinleşsin. Buyurun Cemile Hanım.
Seda Hanım valla ne söyleyeceğimi de unuttum ya. Gerçekten bak sinirlendim ben de. Bana diyorlar sakin dur da. Bu kadar hakarete, bu kadar iftiraya artık sakin duramıyorum ya ben. Duramıyorum.
Cemile Hanım, sakin durmak istiyorsan, bak sakin durmak istiyorsan benim de birikmişim var.
Ya dünyanın en sakin insanını belirttiniz ya.
Eşimin gönlünü edeyim. Senin de vardır birikmişin. Buraya gel o zaman. Bunları el ele o zaman burada mutlu yapalım da sen de şu lafını geriye al. Şurada insanca ayrılalım, tamam mı? Bak sen de yanlış tanınıyorsun, ben de yanlış tanınıyorum.
Sen de lafını geri alacaksın. Sen benim oğluma dün Sinan'dan olduğu ne belli demedin mi?
Tamam bak.
Beni
Tamam mı bak?
Tek tek konuşun.
sinirlendiriyorsun.
İlk önce sen beni kattın.
Benim çocuğuma çamur atma.
Sen lafını geriye al, ben de lafımı geriye alırım.
Sultan, Sultan, Sultan. Şimdi o 4,5 G'yle bağlıyız ya bebeğim.
Evet.
Sesin ve sesin, senin sesinle benim sesimle Cemile Hanım'a zaten gecikmeli gidiyor.
O zaman Seda Hanım sen der misin?
Dolayısıyla bir...
Evet.
Cuma günü söylediği lafı geriye alsın, ben de söylediğim lafı geriye alayım.
Tamam bir bekle, sakinleş. Cemile Hanım, Sultan hala diyor ki Cuma günü benim için söylediği lafı geri alsın. Yani sizden bir özür bekliyor.
Almam.
Neden izah eder misiniz?
Ay almam, o benim oğluma iftira atarken.
Kalınca evlenmiş yalanını söylerken. Ya benim de evlenme tarihiyle çocuğumun doğum tarihine bakın bakalım bir.
Seda Hanım.
Arada ne kadar zaman var?
Tamam onu
Ben çocuğuma kimse o
Karşılıklı
itiraf etsin.
şekilde davranamaz.
Ben de o duyduğum kelimeleri kimden duyduğumu, kimin bana söylediğini ben de burada söyleyeceğim. Ondan sonra dediğim gibi bunları burada birleştirelim. Ondan sonra bak ben gideceğim diyorum yarın. Anlatabiliyor muyum? Madem oğluyun peşindeysen ben de kardeşimin peşinde olurum. Ama cuma ki söylediğin kelimeyi düzelt. Sen benden özür dile. Yalan söylediğin için ben de Aykut için kullandığım kelimeyi düzelteyim.
Ben yalan söylemedim, özür de dilemem.
Burada el ele verelim. Oğlumla gelinini buradan alıp gidiyorsun mu? Ayrı bir ev mi açıyorsun yap.
Sultan aynı şeyi söyleyip duruyorsun.
Ben oğlumla gelinimi alır giderim oradan. Sen kafanı yorma.
Ben diyor yalan söylemiyorum diyor.
Abla yalan söylüyor, kurban olayım, yapmayın etmeyin ya.
Tamam da eğer
Hayır, ben lafımın arkasındayım. Asla geri adım atmam. Beni tanımıyorsun işte. Tanıyanlar bilir. Ben geri at ben de.
Eşim tanıyor olduğunu eşim tanıyor. Katır gibi diyor, inatçı diyor eşim.
Ya bırak 55 yaşında tutmuş.
He.
Evet inadım ben.
Ne?
Tutup bana iftira atıyor.
Katır gibi inatsın.
Ben kendisini yırtmak için hala konuşuyorsun.
Katır böyle depiniyorsun. Katırsın, katır. Seni nasıl paylaştım? Oraya gir de bak.
nasıl paylaştın?
O girsin baksın, o nazarı girmiş görmüş ya. Gir de sen de nasıl paylaştım orada bak. Hadi ben orayla ilgileneceğim.
Ben senin gibi için bu saatten sonra hesap mı açacağım takip etmek için?
He, açarsın açar, senin çok hesapların vardır. Hadi yavrum hadi işine git artık, tamam mı? Hav hav havlama git artık, düş yakamdan, düş düş.
Oo. Ya Seda Hanım şu kadınla beni muhatap etme ya.
He.
Sultan.
İstediğini yapmadan özür de dileme. Zaten özür dileyecek bir insan değilsin.
Diyor ki Sultan
Benim alnım ak, tamam mı?
Ne dileyeceğim lan ben senden özür?
Cemile Hanım diyor ki önce o özür dileyecek. Benim oğlumla ilgili iftira attı diyor.
Hmm. O dile, ben mi ilk baş söyledim?
Ya benim oğluma iftira atan sensin.
Neticede söyledin ya.
He, iftira atan senmişsin. Sen de bana iftira atıyorsun. Hani benim doğurduğum çocuk nerede? Öldü mü? Yoksa bir yerimi sakladım ben?
Ulan oğlumu bırak. Sen bütün sen ya.
Ya sana ne ya? Oğlunun arkasındaysa çatır çatır oğlunun arkasında dur ya.
Ben o insanlarda kötülük görmedim.
Sana ne Aykut'un soyadından, Aykut'un geçmişinden, Aykut'un öbüründen, berikinden sana ne ya?
Arkasında dururum.
Sana mı kaldı onları savunmak, desteklemek?
Sana ne? İşte sen saygı duymuyorsun.
Onlar buraya bağlanıp kendini savunabilir.
Senin yerine ben saygı duyuyorum.
Sen kimsin de onları savunuyorsun? He? Kimsin sen de onları savunuyorsun?
Ben savunuyorum onların hakkını.
Savunursun.
Arkadaşım, kardeşim onlar benim.
Aykut'un annesi ya.
Annesiymiş. Bu da yeni mi aklına gelmiş?
Savunacak.
Aykut buraya çıkınca mı anneliği aklına gelmiş?
Ya bizim geleceğimizi konuşalım ya.
He. Tabii canım.
Ona söyle o zaman kızım, bak kocan da
Geçmişi bırakın artık.
Bak sen saat
yanında desin ki anne geleceğimi konuş. Beni düşünüyorsan anne benim geleceğimi konuş desin.
Sizden bir sıra gelse konuşacağız da bir susmuyorsunuz ki.
Benimle muhatap olmasın ya. Benimle niye muhatap oluyor? İlk bağlandı Sinan Sultan.
Ya bin de gel. Allah Allah, çok mu istiyor?
Bir dinleyebilsen, karşı tarafı bir dinleyebilsen.
Sultan bir dinlesen hakikaten ben de dinleyemiyorum.
Dinlemiş, benim delillerim var, ben sağlam yerden laf alıyorum. Sağlam yerden onlar kim lan? Kim onlar?
Sinan Bey'in ailesi.
Ne yapayım? Yalan yere burunlarını sokmayacaklar Seda Hanım.
O zaman onlara söyleyeceksin, Cemile Hanım'a değil.
İki elim hepinizin yakasında, yakasında. İki elim. Bu dünyada da öbür dünyada da iki elim sizin yakanızda.
O zaman Sultan. Sultan. Ay Ayşe bile bu kadar yormuyor beni. Sultan dur. Sultan. Sinan Bey'in ailesi Cemile Hanım'a bunları aktaran. Cemile Hanım'ın hatası yok ki burada.
Tamam, ben de diyorum ki nerede, nerede? Delil nerede? Bağlansınlar o zaman ya.
Onlara sor.
Bağlansınlar.
Onlara soracaksın. Kadının suçu yok ki kadın.
Ben burada bunlar için geldim, bununla uğraşıyorum. Böyle bir şey mi var ya?
Seda abla, ben şöyle konuşmak istiyorum. Bu hani konuşmayı bilmiyor. Yani konuşamıyor, anlatamıyor. Peki,
Ablan için mi söylüyorsun?
evet, 2, 2,5, 3 yaşındaki çocuğa o nasıl iftira atıyorsa, onun yani evlilik öncesi nasıl deniyor bilmiyorum. Evlilik dışı bir çocuk diyorsa ona, ablam da Aykut için bunu söylüyor.
Aykut da evlilik dışı bir olmuş, nikahın yokmuş, bir şeyin yokmuş, almış.
Yani ikisi de iftira olmuş oluyor. Bu konuyu düzeltsinler artık, bizim geleceğimize bakalım ya. Geçmişi bırakın, bizi düşünün artık.
İşte ben de diyorum ki o kişiye söyleyin diyorum. Onun annesi oluyor. Annen arkanda duruyor ya çocuğum. Annenle konuş, tamam mı?
Tamam işte bir dinlesen, hani onu bir dinlesen, bir lafını bitirse ondan sonra ilerleyeceğiz yani.
Benim konum sizsiniz. Annen bak hala annen üstüne bastıra bastıra diyor ki benim delillerim var, ben sağlam yerden laf alıyorum.
Aynı yerde sayıyoruz. Tamam belki onu öğreneceğiz. Bir hani cevap vermesen onu öğreneceğiz zaten.
Tamam hadi bak ben konuşmuyorum, o zaman öğren, tamam mı?
Heh.
Aykut, Cemile Hanım için annem demiyor zaten. Siz bir bıraksanız biz onun hakkında da ne düşündüğümüzü söyleyeceğiz. Sizin hakkınızda da ne düşündüğümüzü söyleyeceğiz. Bir zaman bırakmıyorsunuz ya. O sana iftira atıyor.
Tamam şimdi bırakıyorum.
Sen başkasından duyduğunu ona söylüyorsun. O başkasından duyduğunu sana söylüyor. İçinizde tutun ya kimden duyduğunuzu. Kendi gözünüzle görmediğinizi, kulağınızla duymadığınızı gelip burada o kadar insanın içinde açıklamayın ya.